Daha önce hiç Ouija tahtasıyla hayalet çağırmayı denedin mi? Veya başka karanlık varlıklarla iletişime geçmeyi denedin mi? <laughs> Ben denemedim. Çünkü ben gerizekalı değilim. Neden deneyeyim? Anlayayım ben. Ama ta ki şu ana kadar. Çünkü daha sonra yapacağım. Oyunun ismi The Seance. Yani bu oyun hakkında bir şey okumama gerek yoktu. Şu anda ekranımda bir Ouija tahtası var. Oyunun ismi Seance. Yani Seans, Ouija tahtası. Seans, Ouija tahtası. Nasıl hala kuramadın mantığı ya? Bak Seans, Ouija tahtası. İkisi birleşiyor. Hayalet çağırma. Hayaletlerle mesela oyun hakkındaki tek bildiğim ve bilmem gereken şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Karşımda neden ayna var? Bak bu Ouija'nın yapılabilecek en büyük hatalardan biri. Ben filmlerden biliyorum. Bunun 3 tane kuralı vardı. Başlarken merhaba demek, elini hiçbir zaman çekmemek, bırakırken goodbye demek. Yok bu üçünü yapmazsan veya karşına ayna koymak da aslında bunlardan biri. Neden böyle bir şey yapmış bu gerizekalı ve burası benim odam değil mi? <laughs> Bu mu yani oyun? Bu mu oyun? V'ye basarak konuştuğumuzu biliyorum. Hello. Ananı. Yani hayalet. Affedersin de. <laughs> Yok. Daha bir şey demedim bile. Turn on the lights please. I am scared. Scared. Please don't whisper me mother. Hello. Anı. Hello. Hello hayalet. Hello. Hello. Oha! Bu ne? Ben çok büyük umutlarla açmıştım bu oyunu. Çok büyük umutlarla giriş yapmıştım videoya. Heh, bak sorular var burada. Hello. How old are you? Hey ghost, how old are you? Please tell me. Please. For fuck's sake. Please. No answer. What is your name? What is your name? Hello. How did you die? How did you die? Bak elimi kolumu hareket ettiremiyorum yoksa masaya yumruğu vurmuştum. Çabuk konuş. Please talk. Hello. Hello ghost. Hello. Hello. I am from Turkey. Hello. Give me a sign. Arkama bakmayacağım. I won't look at my back. You fucking... No, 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 no. Bakmayacağım ki arkama. İstediğin kadar hırla arkamdan. Talk you piece of shit. What is your name? No answer. No answer. Bekle sen bir dakika bekle sen. Bekle sen. Kapan şurası. Fuck you. What is your mother's name? Ghost. Devil. Lucifer. Satan. İnsan. O. Bakmayacağım ki. Bakmayacağım ki. Benim göz niye karardı ya? Fuck off Ghost. Fuck off. Goodbye. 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 Bu nasıl işe yaradı lan? Okay. What is your name? How old are you? How did you die? Three simple questions. Fuck you my man. Okay, turn the lights back on, please. Please. Turn the light back on, please. Okay, thank you. Arkama bakmayacağım. Onu bir aklından çıkar. Bir daha öyle bir dünya yok. What is your name? Cevap vermiyor ki bana bu. Ya gelip öldürüyor ya bir şeyler fırlatıyor. Sen ne aptal bir adamsın ya. Hello. Hala atıyor aynı şeyi. Bir de attın ya zaten onu. Turn the lights back on. Turn the lights back on. Please, please. Ne oluyor lan? Ya sen ne mal bir adamsın. Gelip gelip duruyorsun.
Yani indie korku oyunları ne kadar çok sevsem de bazen böyle şeyler yaşanabiliyor. Bu arada bugünkü bulduğum oyunların bir özelliği var. Bu oyunlar hiç kimse tarafından oynanmamış. Yani en yeniye girip oradan böyle baka baka buldum ve oyun İspanyolca, Allah kahretsin işte böyle olur sonum. Başka dil yok mu abi? Başka dil yok, harika. Ve oyun karardı bir şekilde, ne oldu? Oyunun ismi Mind Reported ve demo bir oyun. Garip bir oyun. Carnando, en la oscuridad de su hogar, Michael siente un cambio. Susurros, sombras y ananı presiona una tecla para continuar. Bu ne demek biliyor musun? Bir tuşa basarak buraya geçebilirsin.
My head hurts. What happened?
Adam niye İngilizce konuşuyor?
Did I find my flashlight and go down to the basement to connect the alimentation?
Allah Allah ya vallahi. Fucking great man, fucking great. Fucking great. Oyun neden İspanyolca? Bu adam neden Amerikan aksanıyla İngilizce konuşuyor? Bari İspanyol aksanıyla falan konuşsun. Deep Turkish Web'teki adam sandım ya. Bu ev benim 80 farklı korku oyununda oynadığım ev değil mi? Evet, tam olarak o evdeyim. Harika. Benim adam bir şeyler dedi ve ben dinlemedim bu arada. Bu evi var ya kendi evimden daha net ve daha iyi biliyorum yani. Ama bu fotoğraflar inanılmaz. Bak şurası banyo. Aa, ne oluyor lan burada? Video mu çekiyor? Ne oldu az önce ya?
I don't think I'm feeling well. I'm seeing things.
Bu mu tepkin yani? Bu olaya tepkin bu mu gerçekten? Yok artık ya. Minecraft'ta ben bu evden çıkmak istiyorum. Ben böyle oyun... Abi bu oyun yapmak değil ki. Bu hazır bir map'i alıp içine bir tane jumpscare koymak ya. Ben bu map'i yemin ediyorum 40 kere oynadım. Bak burası çamaşırhane gibi bir yer aynen.
I have to do my laundry in the morning or I will have no more clothes.
Okay bro, okay. Burada merdivenden aşağı iniş olduğunu biliyordum. O yüzden buraya geldim de burayı kapat. Ne zaman suratıma atlayacak tahminen? Wow. Benim adamın buna tepkisi yok mu abi? Yok, burada konuşacak. Bak şimdi. Şimdi. Burası kız odası.
Why would my daughter put this mannequin on her bed?
Bu oyun hakkında çok fazla merak ettiğim şey. Allah'ım ya Rabbim, koyduğu posterlere bak ya. Bu ne? What the fuck? Abi bugün ben akıl sağlığımı kaybedeceğim ya. Az önceki yerden aşağı ineceğim o zaman. Yapacak bir şey kalmadı. Buraya da bir bakayım. Burası kilitli. Bir tane oyunda buradan bir kız atlıyordu sanki suratıma, öyle hatırlıyorum. Merdiven nerede? Burada. Tamam. Bakalım aşağıda beni ne bekliyor? Yani aşağıda beni bir sürü şeyin beklediğini tahmin ediyordum da. Siyahi mankenler.
Why did they leave me these mannequins here?
Ne oluyor lan? Kapının neresi kapandı? Oğlum bu adam oyunu nasıl yapmış ya? Gece uyurken bir anda uyanıp bu oyunu mu yapmış yani? Çok saçma bir oyun. Merhabalar. Son jumpscare'imi yiyip oyundan çıkabilir miyim lütfen? Çok canımı sıktı bu oyun benim. Bayağı canımı sıktı. Şu an ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok bu oyunda. Abi adam bütün galerisini boşaltmış oyunun posterlerine ya.
The door has been locked. I seem to remember the key was somewhere on this floor. I might have left it in the bathroom when I took a shower.
Tamam. Tamam, anahtar parıl parıl parlıyormuş zaten.
Now I can enter the basement.
Basement'a neden gitmek istiyorum ben bu arada?
Bilgi var mı o konu hakkında? Geliyorum. Bütün mankenlerin basement'ta olduğunu o kadar eminim ki. Kapı mı kapandı? Kapıyı açacağım, jumpscare yiyeceğim. Ve oyun bitecek. Bu kadar. Kapıya şifre mi koymuşsun? Yok artık, yok artık, yok artık.
Can't get out of the basement. Is there a...
Yok artık. Dünyanın en zor puzzle'ını geçtim az önce. Okey. Correcto. Okey, retto. Okey. Oha ya. Bu evin...
Now back to bed.
<laughs> Bağışa bak. Abi bulduğum oyunu görünce <laughs> gözlerine inanmayacaksın.
Legacy of Epstein. Bad Omen.
Evet, araba geri geri giderek başlıyor.
Hi, it's me, Jukleo.
Allah kahretsin.
It was a dark, stormy night, and I had decided to go drive around the woods for no real reason. There had been multiple reports about the Slender Man being sighted in the woods, but I gave no care.
Sıradan bir korku oyunu karakteri. Ne adam?
Years of intense gaming had honed my mind and reflexes to deal with any foe.
Bu adam aynı ben.
Then, suddenly, a splendorous dark figure appeared in front of my car. I lost control and swerved off the road in a fit of existential panic.
Abi şimdi ben ormanda arabamla giderken Slenderman, evet ciddiyim, Slenderman'le karşılaşıp ona çarpıp burada mahsur kalmışım. Gerçekten koşarken bu sesi mi çıkaracaksın her seferinde? Allah kahretsin. Kötülüğün ormanı. Ormanın ismine bak. İnşallah stamina falan.
If a tree falls in the woods and no one is there to hear it, did it really fall? Think about it.
Abi bu adam böyle sesler çıkarmasın ama ya. Bir de bu işin ne anlamı var? Hiçbir işe yaramıyor. Bu orman... Allah kahretsin. Slenderman. Ne oluyor lan?
Great Horn Spoon! It's Slender Man in the flesh!
Oh shit! Fuck! Bu ne? Buraya gidersen ölürsün diyor. <laughs>
What are these metal pancakes on the floor?
Metal pankekler mi? Merhabalar. Burası kimin evi?
Ah, the door is jammed. If only I had a bar of some sort to crow it open. Gosh, old Potomac! There's caged dogs over here. I have a bad omen about this.
Ben tam olarak neyin içine düştüm şu an ya? Bu ne? Yine metal pankek yok bu. Pusula mı? Tekerlek mi? Bulunacaklar listesi. Yuh! Bunların hepsini bulacağım mı?
I wonder how my crypto investments are doing.
Ya burada düşünülecek şey mi o adam ya?
Oh, come to Papa.
Ah, bu mu silecekler? Sonunda. Bir de paketi de hiç açılmamış. Harika.
Every dog has its day.
Ben şu an ne yaptım? <laughs> Ne oluyor?
Oh, it's the Splendor Man. I'm positively frozen in...
<laughs>
I don't have any bullets left. Interesting. If
Senden nefret ediyorum içiyor. Bu sefer güzel olabileceğini düşündüğüm bir oyunu açtım. Marrow. Şubat 2004. Hatırladığım son şey Teksas'ta bir yerde yürüyordum. Yani yürüyüş yapıyormuş. Sonra bir anda her şey siyah oldu. Uyandığımda kendimi bir mahzende buldum. Buradan kaçmam gerekiyor. Oo, bir dakika, görüntü çok iyi, ne oluyor? Neler oluyor şu an? Yoksa Last of Us Part 3'ün erken erişimini falan mı indirdim yanlışlıkla? Oğlum neler oluyor? Bir anda bok gibi bir şey dönüşmeyecek değil mi? Oo, hala çok güzel. Ve kasmıyor. Tamam, burası kilitli. Buranın anahtarı içeridedir ki. Bok mu bunlar? Anahtar? Tamam, ben bunu açarım burayı. İzle şimdi. Bir şeyle birleştirmem mi gerekiyor? Bir şeyle birleştirmem gerekiyor. Çivi buldum. Şimdi bunları birleştireceğim değil mi? Combine. Wow, inanılmaz. Hello, hello ev sahibi, ben geliyorum. Lütfen çıplak olma. Burayı açmak için de bir şey lazım. Ne oluyor lan? Ev sahibi. Bu oyun neden bu kadar zoomlu ya? Ev sahibi. Ben sıkıntılı bir yere mi düştüm yoksa yine? Evet, sıkıntılı bir yere düştüm. Hiçbir şey olmayacak, buradan çıkacağım. Hiçbir şey olmayacak, buradan çıkacağım. Şu kapının... O ses neydi? Ha, buraya bir anahtar lazım. Okey. Bunlar ne ya? Abi kapı daha var lan burada. Bu nereye gidiyor? Ha, pizza. Bu ne lan? Anahtar direkt. Yuh. Aldım mı? Aldım tabii. Neredeydi lan? Kilitli bir kapı vardı. Ha, bu kapı değil pardon. Tamam, bunun içinde de kapının kolu. Wow. Ben gidiyorum ev sahibi. Hop. Aç kapıyı. Hadi görüşürüz. Bay bay. Gelme. Gel. Allah, sıkıştım. Sıkıştım. <laughs> Ölmemem gerekiyordu değil mi? Evet, you died diyor. Ölmemem gerekiyordu. <laughs> Kaçabileceğim mi cidden? Bir dakika, buraya gelmemem mi gerekiyordu? Yanlış yere gelmişim. Biraz beklesen de öbür tarafa gitsem olur mu? Olmaz mı? Hadi hadi hadi.